Yapmayacağım. Mesela ne olabilir? O da olabilir. Zeki mesela. Zeki Zehra. Herkes ismini söyleyecek. Şimdi herkes aklından oluştursun bakalım. Tamam. Nüfus, tamam nüfus.
Eğlenceli Bela.
Eğlenceli. Tamam, ismini söyle. Bulamayanlar ismini söylesin.
Yaptı.
Göktuğ.
Ben de
Tamam. Şimdi tamam, sessizlik, sessizlik. Şimdi ister ismiyle ister de sıfatıyla bulanlar ismini söyleyecek ve sıfatıyla birlikte. İlk önce sıfatı sonra ismi. Herkes onun söylediği şekilde tekrar edecek. Hep birazdan, tamam mı? Başla bakalım.
Hayırlı Hamza.
Hayırlı Hamza.
Hayırlı Hamza. Bilgili Bey.
Bilgili Berra.
Bilgili Aslan Azra. Aslan Azra.
Bilgili Berra.
Akıllı. Bilgili Berra. Aslan Azra. En baştan Akıllı Azra. Öğretmenim o bilgili.
Tamam. En baştan alıyoruz.
Bilgili ve
Ee, ilk önce Bilgili Berra'yı söylüyoruz. Herkes önce Bilgili Berra'yı söylüyor, sonra sıradan söylüyor, tamam? Tekrar baştan.
Bilgili Berra. Bilgili Berra. Aslan Azra. Aslan Azra. Akıllı Aslan.
Bir...
Bilgi, bil, Bilgili Berra, Aslan Azra, Akıllı Aslan, Hayırlı Hamza.
Tamam. Bilgili Berra.
Bilgili Berra, Aslan Azra, Akıllı Ahsen, e, Yusuf, ay Yunus, Yunus Hamza, yok neydi ya?
Hayır. <laughs> Baştan baştan.
Hayırlı. Hayırlı.
Harika gittik bu arada. Berra'yı anlattı. Şimdi Bilgili Berra da biraz bana anlat, beni anlatsın.
Zeki Zehra e, kitap okumayı çok seviyormuş. E, o da benim gibi müzik dinlemeyi çok seviyormuş. E, mesela eve gittiğinde boş zamanlarında müzik dinliyor olabilir. E, sonra yeni şeyler şey bulmayı çok seviyormuş ve öğrenmeyi çok seviyormuş. E, eve gittiğinde yeni bilgiler edinebilir. Yeni şarkılar da bulabilir.
Evet, teşekkür ederim. Beni çok güzel özetledi bence. Şimdi siz, şimdi sıra sizde. Baştan başlayalım. Nereden başlayalım? Buradan, buradan mı?
Buradan, buradan. Buradan. Öbür taraftan.
Hadi tam ortadan başlıyorum. Hadi bakalım. Hayırlı Hamza, Kaplan Kayra. Hadi bakalım. Kaplan Kayra, kaplan gibi oturdun öyle. Hadi bakalım. Hayırlı Hamza'yı biraz anlat bakalım.
Hayırlı Hamza e, kitap okumayı, bisiklete binmeyi, ondan sonra e, İngilizceyi, fen bilgisini, din kültürü ve ahlak bilgisini seviyormuş. Anlattığına göre.
Evet.
Ondan sonra Aa, herhalde bu kadardı. Benim hatırladığım kadarıyla.
Tamam.
Ya yanlış. Şu silgi
Çocuklar şimdi ne yapıyoruz? Biraz açıklayın bakalım.
Şimdi buramızda bir tane isim kağıdı yapıyoruz.
Yaka kağıdı yapıştır yapıyoruz buramıza.
Evet.
Ben onu hazırlıyorum.
Tamam. Ekip arkadaşınızınkini yapıyorsunuz değil mi? Yani herkes kendininkini değil, ekip arkadaşınızınkini. Tamamdır.
Ya biliyorsun bu işte özellikle oynamaktan hoşlanır Eymen.
Şimdi çocuklar.
Öyle yazacaksın.
Evet, ne yapıyormuşuz? Şimdi biraz açıklayın bakalım.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Neydi arkadaşlar bir dakika.
Ekip arkadaşınızı.
Ee, ekip arkadaşımızın kolyesini yapıyoruz. Kolye mi denir?
Harika. Yaka kartı.
Yaka kartı.
Evet, onu tanıtıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, harika. Çalışmaya devam edin bakın. Tamam, sen zımbayla. Sen zımbayı bırak tatlım. Ben geliyorum şimdi senin yanına.
Eymen. Bu Eymen'in değil mi?
Hı, zımba çünkü.
Eymen.
Tamam. Şimdi siz neler yaptınız?
Öğretmenim ilk önce ben anlatmak istiyorum.
Tamam.
Öğretmenim ben şimdi buraları falan yazamadım çünkü şu burayı açınca özellikleri falan çıkacak.
Ya bana kalemler maviden
O yüzden ilk önce buraya başladım. Sonra adı soyadını zaten buraya yazacağım öğretmenim.
Harika.
Böyle işte benimki de burası yatay olacak ama özelliklere bakarken böyle dikey yapmamız lazım.
Harika. Harika çalışıyorsunuz çocuklar. Bakayım sizler neler yaptınız?
Öğretmenim, ben takımımın kartını hazırlıyorum. Şu an boya, boyamaya geçiyorum.
Harika.
Ben de süsleme yapıyorum.
Ay, sen çok güzel yapıyorsun. Harikasınız.
Öğretmenim, ben de buraya ismini yazdım. Burada üç özelliğini yazacağım ve ardından bunu yapacağım.
Sen de ekip arkadaşı olarak benim ekibimde olduğun için çok güzel bir yaka kartı tasarlamışsın.
Ve burada
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben de seninkini hemen hazırlıyorum. Tamam, yerimiz iyi. Tamam canım, gel. Heh. Şimdi çocuklar, çocuklar bugün çok güzel etkinliğimizi gerçekleştirdik. Bugün ne yaptık? Tanışma etkinlikleri yaptık.
Evet.
Sonra evet.
Evet. Ayrıca birbirimizin şeyini yaptık.
Harika. Ekip arkadaşı oldunuz değil mi?
Evet.
Harika.
Ve çok öğrendik.
<laughs> O zaman sıradan böyle fikirlerinizi alalım mı?
Olur. Olur öğretmenim.
Eğlendik.
Ah, çok güzel. Kayracığım.
Bayağı bir etkinlik yaptık.
Evet.
Öğretmenim ne diyeyim, ben buraya ilk geliyorum da işte çok eğlendik, çok da öğrendik tabii, çok da hafızamızı geliştirdiniz. Bugün birbirinize tanıma şeyi yaptırdınız.
Oo. Evet.
İşte öğretmenim <laughs> daha ilk günden böyle şey yaptıysak bakalım ileri günlerde ne kadar eğlenip ve öğreneceğiz.
Ah, çok güzel.
Çok güzel bir yerdi.
<laughs> Ela'cığım.
Bence de güzel bir yer. Ee, çok güzel gün geçirdik, etkinlikler yaptık, güzel şeyler yaptık, bir şeyler öğrendik, kendimizi tanıdık. Sonra birlikte takım olduk, ekiple bir, bir şeyler yaptık. Çok keyifliydi.
Eymen'cığım.
Öğretmenlerimizle çok güzel vakit geçirdik.
Çok güzel. <laughs>
Yaka kartı yaptık. Çok eğlendik öğretmenimizle.
Harika. Yağmurcuğum.
Eğlendik.
Çok güzel.
Öğretmenim çok keyifliydi. Keşke bir gün değil daha çok fazla gün olsaydı. Çok sevdim ben bunu.
Tamam, zaten her hafta burada olacağız birlikte.
Eğlendik, öğrendik.
Çok güzel Berra'cığım.
Öğretmenim e, bugün çok keyifli şeyler yaptık ve sizi de çok sevdik.
Ben de sizi hepinizi çok sevdim.
Ve e, çok eğlenceli etkinlikler yaptık, yaka kartı yaptık. Birbirimizi tanımak için oyunlar öğrendik.
Çok çok mutlu oldum.
Öğretmenimi çok sevdim. Arkadaşlarım da çok güzeldi. Ar- takım olup birbirimize yaka kartı yaptık. Keşke haftada bir gün değil de bütün gün olsa.
<laughs> Her hafta zaten burada olacağız. Fikirlerinizden dolayı, beni çok sevdiğinizden ve faaliyetlerimizi çok sevdiğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Hemen bir el sallayalım isterseniz.
Bay bay.
Haftaya görüşmek üzere.
Bay bay.